Cemil Hocam hoş geldiniz siz de. Başlığınız Zaika telgrafçıdır. Telziz ile baştan çıkarma. Tam da Hüseyin Hocam'ın bıraktığı noktada aşırı istek ve taleplerin belki tüketim toplumuna böyle umarsızca girilen tavırların oluşturduğu bir ciddi sıkıntı var. Bu hem az önce konuştuğumuz israfla ilgili hem bir öncesinde konuştuğumuz niyet ve nazarların bozulmasıyla ilgili ciddi bir sorun oluşturuyor. Cemil Hocam sürenizi şimdi başlatıyorum. Buyurun hocam.
Tamam. <laughs> Tamamdır, sağ olun hocam. İsraf konusuna fazla girmeyeceğim zaten. Hüseyin Hocam'la Ali Hocam girdiler. Buradaki önümdeki metinde Zayika telgrafçıdır. Zaten orada Üstad hakikaten hani baktığımız zaman zamana tam en büyük ihtiyaçlardan biri olarak bahsettiniz. Gerçekten insana bir vücudu kullanma metodu sunuyor. Zaten o baktığımız zaman da sıkıntı da oradan oluşuyor. Burada Üstad uzun bir şekilde vücudun muazzam çalışan bir sistem olduğunu gösteriyor. Ve o sistemde tüm azalar denge içerisinde beraber çalıştığı zaman tıkır tıkır işliyor. Ne zaman bu sistem çalışmamaya başlıyor? İşte ihtiyaç dışı, gereğinden fazla bir şekilde bu sistemi kullanmaya çalıştığımız zaman hastalıklar oluşuyor diyor Üstad. Bu sistemi mesela sadece burada aşağıdaki metinde bahsediyor. Lezzet odaklı kullandığımız zaman Üstad diyor ki denge bozuluyordur. Hakikaten de hepimiz hayatımızda bunu yaşıyoruz. Denge bozuluyor. İnsan hastalıklar elde ediyor. Bugünkü hastalıkların birçoğunun yanlış gıdadan geldiğini de biliyoruz mesela. Aynı şekilde bir de gıda var ama hocalarım da değinecektir mutlaka. Aynı şekilde bir de şuna da bir bakmak lazım tabii israf konusunda. Kültüre, gelenek, örf, adet. Bazen işte geleneklerimiz, örflerimiz, adetlerimiz de bizi israfa götürebiliyor. Gösterişe götürebiliyor. Bu manada tabii ki sünnete uygun bir misafirperverlik gösterildiği zaman belki hani buradaki gelenek, örf ve adeti de denge haline getirmek lazım. Yani genel olarak baktığımız zaman Üstad burada Cenab-ı Allah'ın kurduğu bir sistemden bahsediyor ve bu sistemi Cenab-ı Allah'ın tarif ettiği ve razı olduğu şekilde çalıştırmamız gerektiğini söylüyor. Sizin geldiğiniz, sorduğunuz soruya bakarsak evet, yani öyle bir asırda yaşıyoruz ki farklı farklı ideolojiler, yani ideolojiler hakkında geçen haftalarda görüşmüştük. Bize ihtiyacımızın dışında ürünleri tüketmemiz gerektiğini ve tükettiğimiz zaman çok mutlu, çok huzurlu, çok rahat olacağımızı empoze etmeye çalışıyorlar. Demin hocam reklamlardan bahsetti. İşte şu ürünü aldığım zaman, şu ürünü tükettiğim zaman çok mutlu olacağımı vesaire empoze ediliyor. Bu da insanda dolayısıyla bir ihtiyaç dışı bir istek oluşturuyor. Yani yalancı bir istek bu. Onu almam gerekiyor. İşte mutluluk hormonlarımın bir şekilde salgıldırması için bunu yemem gerekiyor gibi insan bu sistemi bu şekilde kullandığı zaman zaten bir hasta, bir sıkıntı haline girmiş oluyor. Bir de arka parçada da var hocam, ona da girecek miyim bilmiyorum. Unutkanlıktan da bahsediyor Üstad.
Evet.
En alt parçada. Bu da aslında Cenab-ı Allah'ın insana verdiği bir anlaması gereken bir sistemden bir tanesi. İnsan ve nisyan kelimesi aynı kökten geliyor diye biliyoruz. Üstad Mesnevi Nuri'de der, insan nisyandan alındığı için nisyana müpteladır der. Yani insan zaten unutan bir varlıktır. Hafıza da nimet olduğu gibi Üstad burada unutmanın da bir nimet olduğunu söylüyor. Ama unutmaktan neyi kastediyoruz? Belki ona da bir bakmak lazım. Bazen mesela terapilerde böyle bir soru geliyor. Unutamıyorum diye. Unutmak mı gerekir? Unutmak aslında hafızadan silmek manasına gelmiyor. Ya ben öyle anlamıyorum. Çünkü hafızadan silmeniz zaten mümkün değil. Hayat boyunca duyduğunuz, okuduğunuz, gördüğünüz her şey bir şekilde bilinçaltımıza, hafızaya kaydediliyor. Zaten Üstad burada hafızayı da bir nimet olarak gösteriyor. O zaman buradaki unutmaktan kasıt nedir? Ben unutmayı şöyle anlıyorum. Kabullenmek. Geçmişte olan şeyleri kabullenmek, olayların üzerine gitmemek, sürekli akla getirmemek, hatırlamamak. Çünkü geçmiş sıkıntıları sürekli düşünen insan daha çok sıkıntıya giriyor, bunalıma giriyor, depresyona girebiliyor, ümitsizliğe girebiliyor. Düşündükçe o yara hiçbir şekilde kapanmıyor. Bu bağlamda Üstad'ın bahsettiği gibi unutmak gerçek manada bir nimet oluyor. Eski defterleri, yaraları bir şekilde kapatıyorsunuz bu nimet ile. Hayatın devam etmesine katkı sağlıyor. Yoksa geçmişteki bütün musibetler veyahut kendi işlediğimiz kusur ve günahlarımız sürekli göz önümüzde olsa hayat gerçekten bir hani çekilmez hal alabilir. Elem ve izdırap verebilir. Bu bağlamda baktığımız zaman gerçekten unutmak bir nimettir. Bunu da bir kullanmak gerekir. Hayatımız boyunca işte olayları kapatabilmek için, geçmişte yaşadığımız meseleleri kapatabilmek için bunu nimet olarak gördüğümüz zaman uygulamak da mümkündür diyorum hocam.
Evet, çok teşekkürler Cemil Hocam. Bu unutmakla ilgili siz terapi yaptınız, ne diyorsunuz danışanlarınıza unutmayı mı yoksa o bilgiyi bir yönlendirmeyi mi tavsiye ediyorsunuz hocam? Yani bir şeyi unutmak mı? Mesela aşırı israf eden birisine yani israf etmeyi unut mu diyorsunuz yoksa bu israfınızı hayra dönüştür mü diyorsunuz? Orada nasıl bir yolu tercih ediyorsunuz? Çok profesyonel bir sorunuzu soruyorum ama.
Estağfurullah hocam, Allah razı olsun. Zaten hani genelde insanın belli bir fıtratı vardır. O fıtratı değiştiremezsiniz. Yönlendirmek gerekir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte Hazreti Ömer'de yaptığı gibi, sahabelerde de yaptığı gibi zaten bu metodu Peygamberimiz bizzat kullandığı için terapide de zaten asıl budur. Hani birisi çekingense fıtratından dolayı ona çekingen olma denmez. Hani yönünü değiştirmek lazım. Hayra kullan. İnatçıysa inadını hayra kullan gibi, hani unutmak manasından sorduğunuz için diyorum. Hayır, yönünü değiştirmek gerekir. Aynen bahsettiğiniz gibi hocam.